Ben e, Hasan Karakoç, gözaltında kaybedilen Rıdvan Karakoç'un kardeşiyim. Bizim hikayemiz şöyle başladı. bin dokuz yüz doksan dört yılının yedinci ayında evimize bir baskın yapıldı. Gece saat bir sıralarında. E, o gece abimi almaya gelmişlerdi. O gece tesadüfen abim evde yoktu. E, evimizi alt üst ederek, biz de küfür, hakaretler ederek e, evimizi arama yaptılar evimizde. E, suç suç unsuru teşkil edecek hiçbir şey bulamamışlardı. E, sadece on iki tane avcı yeleği bulmuşlardı evde ki biz o dönem tekstil işiyle uğraşıyorduk. Bunlar işte dağa gidecek diye bahane ederek e, bunun üzerine beni gözaltına aldılar. on dört gün Gayrettepe e, siyasi şubede işkencede kaldım. O geceden sonra e, abim hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkarmışlardı. Ta doksan beş e, yılının on beş Şubat tarihine kadar biz e, abimle telefonla görüşüyorduk. Zaman zaman akrabalarımızın ve dostlarımızın yanına giderek e, orada abimle buluşuyorduk. E, ve abimin sağlığından bu şekilde haberdar oluyorduk. Abim eve, eve gelemiyordu. Çünkü polisler o gece eve baskın yaptığında ve ardından iş yerlerimize ve sokakta bizi gördüklerinde sürekli bizi tehdit ediyorlardı. Abinizi getirin, yoksa biz onu bulduğumuz yerde öldüreceğiz. E, benim, abimin, kardeşimin, hepimizin iş yerlerine defalarca, onlarca sefer baskın yaparak bu tehditlerini <clears throat> yeniliyorlardı. En son on beş Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde e, abim bizi aradı. O gün bir yerde buluşmak istediğini söyledi. Teyzemin oğlunun marketinde Bağcılar'a gelmemizi istedi. Biz oraya gittiğimizde abim o buluşma noktamıza gelmedi. Abimin kaybolma süreci bu şekilde e, oldu. Bu tarihten itibaren abimden hiçbir şekilde haber alamadık. O zaman İnsan Hakları Derneği'ne başvuruda bulunduk. E, çevremizde bulunan e, polis karakollarına, hastanelere, morglara, e, birçok yere e, başvurmamıza rağmen hiçbir haber alamadık. Bir keresinde abimle annem Gayrettepe'ye e, abimi sormaya gittiğinde annemle abimi küfürlerle, hakaretlerle geri göndermişler. Burada öyle biri yok diye. E, ve biz abimin e, maalesef bu şekilde e, kaybolduğundan bu şekilde haberdar olduk. Ancak yurt dışına gidebilme ihtimalini de e, hesaba katıyorduk. E, aramakla beraber yurt dışına da gidebilir diye bir tesellimiz vardı. Bildiğiniz gibi yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Hasan Ocak e, yine gözaltına alınmış ve kaybedilmişti. Hasan Ocak'ın ailesi Hasan Ocak'ı ararlarken <clears throat> adli tıp e, kayıtlarında e, Abimin resimlerini görüyorlar ve dosyasına bakıyorlar. Abimin e, fotoğrafını Kenan Bilgin'e benzetiyorlar. Yine aynı şekilde kaybedilmiş Kenan Bilgin'le abimin e, fiziki yapılar birbirlerine çok benziyor. E, o zaman e, Kenan Bilgin'in ailesine haber veriyorlar. Kenan Bilgin'in ailesi geliyor, bakıyor. Bunun Kenan Bilgin olmadığını söylüyorlar. E, tabii aradan e, yüz on gün geçmiş. E, abimin kaybolma süreciyle bu e, adli tıp dosyasına baktıkları tarih e, aşağı yukarı yüz on gün geçmiş. E, o güne kadar bize polis herhangi bir haber vermedi. Ancak o gün İnsan Hakları Derneği e, çalışanları, İnsan Hakları savunucuları, e, avukatlar ve gazetecilerle birlikte o adli tıptaki abimin fotoğrafını e, insanlar görünce, buna şahit olunca bu sefer adli tıp e, mecbur kalıyor. E, abimin kimliğini e, açığa çıkarıyor ve bizim e, doğum yerimiz olan Ağrı Tutak ilçesine e, köy muhtarına haber veriyorlar. İşte Rıdvan Karakoç e, ölü bulunmuş, Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'na defnedilmiştir diye e, köy muhtarına haber veriyorlar ve bu şekilde biz olaydan haberdar olduk. <clears throat> Şimdi abim daha önce iki tane adli e, davadan dolayı zaten parmak izleri vardı emniyette. Artı bir de e, zaten gıyabında tutuklama kararı çıkarılmıştı. Eşkali, parmak izi hepsi belli zaten. Ama buna rağmen devlet bunu e, kaybetmek istedi. E, ölmüş olduğu halde, defnettikleri halde e, bize hiçbir haber vermedi. Daha sonra işte o olayın seyri bunların iradesinin dışında e, böyle açığa çıkınca bize haber vermek zorunda kaldılar. Daha sonra biz işte abimin e, dosyasını inceledik. Onu teşhis ettik. Ardından onu e, Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'na defnetmişlerdi. Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'ndan çıkardık ve kendi örf ve adetlerimize uygun bir şekilde e, kendisine de yakışır bir cenaze töreniyle Gazi Mezarlığı'na götürüp defnettik. Bizim e, işte abimin kayıp süreci bu şekilde. Ardından Ocak ailesi e, Hasan Ocak için e, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Galatasaray Lisesi önünde ilk oturma, oturma eylemini yapmışlardı. E, Hasan Ocak'ın arkadaşları, dostları, insan hakları savunucuları ve derneği çalışanları. E, ardından Ocak ailesi bizi ziyarete geldiler sağ olsunlar. Dediler ki ya işte bu e, sorun hepimizin sorunu. Bu ülkede birçok insan bu şekilde kaybediliyor.
Ee, biz gücümüzü birleştirip kayıplar için mücadele edelim diye bize gelmişlerdi. Biz de zaten duyarlı bir aileydik. Hasan Hoca'nın kaybolma sürecinde zaten takip ediyorduk. Çok makul geldi. Gücümüzü birleştirdik. Birlikte ondan sonraki eylemlere birlikte katıldık. Ardından diğer kayıp aileleri bize katıldılar. Fehmi Tosun'un eşi, İrfan Bilgin, yani Kenan Bilgin'in ailesi, işte Savaş Buldan'ın eşi ve Cüneyt Aydınlar'ın ailesi vesaire birçok kayıp ailesi. İşte İsmail Şahin'in ailesi ve birçok ismini Berfu Ana yine ve çocuklarıyla beraber ve birçok kişi bize katıldılar. Daha sonra o Galatasaray Lisesi önünde bütün kayıp aileleri orada buluştuk ve bütün kayıpların akıbetinin ortaya çıkarılması ve sorumluların yargılanması talebiyle Galatasaray Lisesi'ni kendimize mesken edindik. Orası biz kayıp ailelerinin buluşma mekanıydı. Birbirimizi tanıma, birbirimizi anlama, aynı dertle muzdarip olan insanların birlikte mücadele etme alanı. Dolayısıyla o gün bugündür yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beş tarihinden bugüne kadar Galatasaray Lisesi önünde taleplerimizi haykırıyoruz. Taleplerimiz de gayet insani talepler. İnsan, kaybedilen insanlarımızı arıyoruz. Kaybedilen yakınlarımızı arıyoruz. Ve kaybedilenlerin de kaybedilmelerinde sorumlu olan e, sorumluların yargılanmalarını istiyoruz. Biz ve Ocak ailesi e, bu kayıp ailelerin içerisinde tırnak içinde söylüyorum maalesef en şanslılarından birileriyiz. Çünkü bizim çiçek koyabilecek, dua edebilecek, ziyaret edebilecek bir mezarımız var. Ama binlerce insan bu, bu haktan bile yoksun, bu haktan bile mahrum. Ee, yani düşünebiliyor musun? İnsanlar orada feryat ediyor. Benim yakınıma ait bir kemik parçası bana verseniz yeter diyor. Bir kemiğini, bir tırnağını bile bulsam bana yeter diye feryat ediyor. Dolayısıyla onların içerisinde en şanslılarından birileri biziz. Çünkü biz cenazemizi bulduk. İşkence edilmiş, parçalanmış, sistematik işkencelerden geçirilmiş cenazemizi bulmak bizim için bir şans oldu. Dolayısıyla insanlar onlarca yıldır, yani yirmi sekiz yıldır ve daha öncesinden, daha sonrasından kaybolan insanlar da var. Bu acıyla, bu hasretle yanıp kavruluyor. Dolayısıyla yasları da bitmiyor. Acıları da dinmiyor. Ne öldüklerini biliyorlar, ne sağ olduğunu biliyorlar. Sağlığından ümitlerini kesmişler ama bir cenazesine ulaşamadıkları için yasları da bitmiyor, acıları da bitmiyor. Dolayısıyla bizim oradaki taleplerimiz gayet insani talepler.
Bu ülkede biz bu ülkenin vatandaşıysak eğer, bizi vatandaş gibi görüyorsa her insanın yaşam hakkı var ve adil yargılanma hakları var. Benim abim eğer bu ülkenin kanunlarına göre suç işlemişse siz benim abimi alırsınız, yargılarsınız. Bir yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl, yüz yıl, bin yıl neyse ceza verirsiniz, bu insanı cezalandırırsınız. Ama bu insanı yok edemezsiniz. Eğer varsa bir adaletiniz. Ama bizim yakınlarımıza bu şekilde davranmayı reva gördüler. Biz bunun oldukça haksız bir uygulama olduğunu düşünüyoruz, söylüyoruz ve haykırıyoruz. Türkiye'de doksanlı yıllarda itibaren Kürt hareketine karşı böyle bir yöntem uygulandı. Bu Arjantin'de, Şili'de ve Güney Amerika'nın diğer ülkelerinde uygulanan bir yöntemdi. Dolayısıyla Türkiye'de de bunu uygulamaya başladılar. İşte on yedi bin beş yüz faili meçhul ve gözaltında kayıp olan insanlar var ve bunların akıbetine ilişkin hiçbir kayıt, hiçbir belge yok. Bunları dahi yok ettiler. Çünkü kaybettikleri insanları zaten e, kayıt altına almıyorlar. E, işkencelerde öldürüp e, yol kenarlarına, orman işlerine, e, dipsiz kuyulara, asit kuyularına atıp kalorifer kazanlarında yakıp yok ediyorlar. Ve binlerce insan bu şekilde yok edildi. Şimdi biz bu uygulamanın çok haksız, hukuksuz bir uygulama olduğunu Galatasaray Lisesi önünde haykırıyoruz ve haykırmaya devam edeceğiz. yirmi sekiz yıldır sürdürdüğümüz bu mücadele var. Bu mücadeleyi kendi yakınımız için yapmakla beraber bütün insanlık için aslında veriyoruz. Çünkü bunlara yapılmış çok büyük bir haksızlık bu. Ben abimi ya da işte Ocak ailesi Hasan Hoca bir daha diriltip dünyaya e, e, hazır e, yani bu e, şeye getiremeyiz. Dolayısıyla e, bütün kaybedilen insanların akıbetinin ortaya çıkarılması için biz mücadeleyi veriyoruz. Ve o mücadeleyi verdiğimizde kayıplar grafiği hızla yükseliyordu. Biz mücadeleyi başlattıktan sonra kayıplar grafiği hızla düştü. Dolayısıyla binlerce insanın kaybedilmesine de engel olduk. Dolayısıyla yaptığımız mücadele çok kutsal, çok değerli, çok insani bir mücadele. yirmi sekiz yıldır bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Asla da bırak, bırakmayı düşünmüyoruz ve bırakmayacağız. Sonucu her ne olursa olsun, her ne pahasına olursa olsun, her ne yöntemle engellenmeye çalışsalar bile biz bunun üstesinden geleceğiz. Bu haklı davamızı sürdüreceğiz. yirmi yedi eylemdir sürekli gözaltına alınarak, e, coplanarak, e, e, çoğu zaman ters kelepçeye maruz kalarak e, ve kollarımız kırılırcasına e, şiddete maruz kalarak e, engel olmaya çalışıyorlar. Ama biz o alana e, ısrarla gideceğimizi defalarca söyledik. Dün de söyledik, bugün de söyledik, yarın da söyleyeceğiz ve çıkacağız da. yirmi yedinci eylemimizde yirmi bir kişiyle tekrar gözaltına alınmıştık.
E, ve çok e, mesela arkadaşlarımız özellikle Ali Tosun ve e, Besna Tosun'a çok büyük şiddet uyguladılar. E, Bes, Besna'nın kolunu ve Ali'nin kolunu kırarcasına ters bükerek, özellikle Besna'nın koluna altı tane kelepçe takarak e, kelepçelediler. E, Besna'nın o çığlığı hiç aklımdan gitmiyor, hiç kulağımdan çıkmıyor. O alan bizim için çok önemli. O alan bizim için çok değerli, çok kıymetli. Bizim kayıplarımızla buluşma mekanımız orası. Ee, neden önemli? Çünkü orası e, İstanbul'un merkezi, e, en kalabalık caddelerinden bir tanesi. E, saat on iki e, olmasının sebebi de e, o alanda yoğunluğun en e, yoğun olduğu saatler o saatler. Galatasaray Lisesi de ta Osmanlı tarihinden Cumhuriyet tarihine kadar çok e, bilinen meşhur bir yer. Biz ancak orada e, feryadımızı dile getirirsek dünyaya yayılır, Türkiye'ye yayılır e, ve bütün e, insanların desteğini alabiliriz. Bu konuya duyarlılığı sağlayabiliriz diye düşünerek o alana çıktık. E, ve orası bizim için çok önemli çünkü kayıplarımızla buluşma mekanımız, mücadele alanımız, buluşma noktamız. E, biz orada ailelerimizle o şekilde e, buluşabiliyoruz ve bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Onun için yirmi sekiz yıldır o mücadeleyi burada sürdürüyoruz. Bu mücadele de e, dünya tarihinde e, en uzun soluklu süren mücadelelerden ikincisi. Birincisi örnek aldığımız Plaza de Mayo anneleri. Arjantin'de bu kayıplar için mücadele eden anneler. İkincisi de biziz. Çeyrek asırdan fazladır bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ee, onun için çok uzun soluklu bir mücadele. Ee, şimdiye kadar hiçbir e, Kayıplarımızın buluşma, bulunmasına yönelik hiçbir adım atılmadı. Hiçbir e, girişimde bulunulmadı. İşte iki bin on bir yılında e, dönemin Başbakanı Erdoğan e, bizimle e, buluşma isteğini iletmişti. Kendisiyle buluştuk. Bize söz verdi.
Cumartesi anneleri olarak bilinen annelerden on iki tanesini kabul etti.
Ben Cemil Kırbay'ın annesiyim. Ben ölüsünü istiyorum. Cenazemi verin. Yeter daha. Yeter.
Allah uzun ömür versin. Orada yüz üç yaşına ulaşmış Berfo Ana var idi. Bir gece evinize geliyorlar, gözlerinizin önünde oğlunu, oğlunuzu alıyorlar ve götürüyorlar. Oğluma götürülürken son kez Cemil dedim diyor Berfo Ana. O da bana anne diye seslendi. Son duyduğum sözler bunlar.
Sizin sorununuz benim ve kabinemin sorunudur. E, ben bugünden itibaren e, arkadaşlarıma talimat vereceğim. <clears throat> Bütün kayıpların bulunması için bundan sonra mücadele edeceğim demesine rağmen, bu sözü kendisi bize vermesine rağmen hiçbir ilerleme kat edilmedi. O günden sonra bizim mücadelemiz rafa kaldırıldı. Bizim bütün dava dosyalarımız hepsi tozlu raflarda bekletiliyor. Hiçbir ilerleme yok. Şimdi de şiddetle gözaltına alınıyoruz. Ama biz bu bütün şiddete, bütün baskılara rağmen, yasaklamalara, yasaklamalara rağmen biz o mücadeleyi sürdürmekte kararlıyız.
Bu arada bizim yaptığımız mücadele kendimiz için mücadele değil, aslında insanlığın mücadelesini veriyoruz. İnsanlık adına mücadeleyi veriyoruz. Yarınlara, yarının çocuklarına yaşanılabilir bir dünya bırakmak için. Bir de e, yarınlar için çocuklar siz ne yaptınız diye bize sorduklarında onlara yüzümüzün akıyla biz bu mücadeleyi verdik. Bu mücadele uğruna otuz yılımızı verdik, gençliğimizi verdik, zamanımızı verdik, sağlığımızı verdik. Bu alanda birçok insanı yitirdik, ömrümüzü verdik diyebileceğiz. Yüzümüzün akıyla onların yüzüne bakabileceğiz.